Vietnam Savaşı. Asya kıtasında o dönem Fransa'nın kontrolündeki Fransız Çin Hindi'nin yıkılmasıyla bağımsızlık kazanan Vietnam'ın kuzey ve güney olarak ikiye ayrılmasıyla başlayan savaş. İkinci Dünya Savaşı'na kadar Fransızların elinde olan Fransız Çin Hindi ya da Hindi Çin'i, Japonların savaşa dahil olmasından sonra Japonya'nın işgaline uğradı. Japonlar bin dokuz yüz kırk beş yılına gelindiğinde savaşı kaybedeceklerini anlamalarıyla bu bölgede milliyetçilik duygularını körükleyerek bağımsızlık mücadelesinin başlamasına neden oldu. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesinin ardından bölgeye gelen Fransızlar işlerin çok karışık olduğunu görünce burada Fransa önderliğinde bağımsız ülkeler kurulmasını kabul etti. bin dokuz yüz elli dört Temmuz'undaki Cenevre Antlaşmaları ile Kamboçya, Laos ve Vietnam bağımsız devletler olmuşlardı. Yalnız on yedinci enlemin kuzeyinde bulunan Kuzey Vietnam'da Ho Chi Minh liderliğinde bir komünist rejim bulunuyordu. Güney Vietnam'da ise Ekim bin dokuz yüz elli beşte yapılan bir referandumla İmparator Bao Dai düşürüldü ve Vietnam'ın başına Diem geçti. Koyu bir komünist karşıtı olan Diem'i Amerika hemen yirmi altı Ekim'de tanıdı ve Diem de ilk günden itibaren Amerika'ya dayanma yoluna gitti. bin dokuz yüz elli dört Cenevre Antlaşmalarına göre Kuzey ve Güney Vietnam seçimler yoluyla birleştirilecekti. Güney Vietnam ve Amerika eğer seçimler yapılırsa Kuzey'in lideri Ho Chi Minh'in Güney Vietnam'da da fazla oy alacağını bildiklerinden dolayı bu seçime yanaşmadılar. Ho Chi Minh bin dokuz yüz elli yedi yılına kadar beklese de Diem'in seçime yanaşmadığını görünce Diem hükümetini devirmek için Güney Vietnam'daki Vietkonglar vasıtasıyla gerilla mücadelelerine başladı. Vietkong'un Güney Vietnam'da yarattığı huzursuzluk o derece ciddi bir hal aldı ki Amerikan Başkanı Eisenhower dört Nisan bin dokuz yüz elli dokuzda Amerika'nın güvenliği ve milli menfaatleri için Güney Vietnam'a ekonomik ve askeri yardımların yapılması gerektiğini açıkladı. İşte Amerika'nın Vietnam bataklığına bulaşması bu şekilde başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Vietnam'ın başkenti Hanoi'ye bir atom bombası atılacağı dedikodusunun yayılmasıyla yaklaşık bir milyon Vietnamlı kuzeydeki komünist yönetimden kaçarak Güney Vietnam'a geçti. Vietnamlılar göç ederken Amerika tarafından finanse edilerek yedinci filonun gemileri kullanıldı. bin dokuz yüz altmış yılında Amerikan Başkanı Eisenhower görevden ayrılıp Kennedy'nin başkanlık seçimlerini kazandığında Amerika'nın Vietnam politikası değişmedi ve Vietnam'daki asker sayısı on yedi bine çıkartıldı. Ancak bu dönemde Güney Vietnam'daki Diem diktatörlüğü her geçen gün halk için çekilmez bir hale gelmeye başlamıştı. Bu sebeple Amerika'nın desteklediği bir darbeyle Diem bin dokuz yüz altmış üç Aralık ayında iktidardan düşürüldü ve yerine General Van Minh'in başkanlığındaki bir askeri ihtilal konseyi geçti.
Amerika'da ise Kennedy'nin bin dokuz yüz altmış üç yılında öldürülmesinden sonra anayasa gereği başkanlığa başkan yardımcısı Johnson geçti. iki Ağustos bin dokuz yüz altmış dört günü Tonkin Körfezi'nde Amerikan donanmasına ait savaş gemileri Kuzey Vietnam gemilerinin saldırısına uğrayınca Amerika iki Kuzey Vietnam gemisini batırdı. Bunun üzerine Amerikan Senatosu Amerikan Başkanı Johnson'a askeri müdahale yetkisi verdi. Amerika'nın bu kararı Viet Minh'in cesaretini kıracağı yerde güneydeki faaliyetlerini daha da arttırınca Amerika bin dokuz yüz altmış beş Şubat'ında Kuzey Vietnam'ı bombalamaya başladı. Ayrıca bin dokuz yüz altmış beş yılının Mart ayında üç bin beş yüz kişilik Amerikan ordusu Güney Vietnam'da karaya çıkarak Da Nang hava üssünü savunmaya geçti. Amerika'nın bombalarından nasibini Vietnam'ın komşusu Laos da aldı. Laos'un başında her ne kadar Amerikan destekli bir hükümet bulunsa da Laos hükümetinin içindeki ayrılıkçılar gizliden gizliye Kuzey Vietnam'ı desteklemekteydi. Deniz yolu Amerika tarafından tutulduğu için Kuzey Vietnam güney için gerekli olan tedariği Laos üzerinden sağlamaktaydı. Silah sevkiyatı, askerlerin intikali ve yaşam malzemelerinin tümü Laos üzerinden geçiriliyordu. Amerikan ordusu bu durumu öğrenince bin dokuz yüz altmış dört ile bin dokuz yüz yetmiş üç arasında Laos topraklarına iki milyon ton bomba attı. Bu, Amerika'nın İkinci Dünya Savaşı boyunca Avrupa ve Asya'ya attığı bombaya neredeyse eşitti. Ancak bu bombalamaya rağmen Amerika'nın gücü Vietkongların Laos'tan destek almasını önlemeye yetmedi. bin dokuz yüz altmış altı yılına gelindiğinde Amerikan ordusunun kara gücü yüz seksen beş bin kişiye çıkmıştı. Güney Vietnam'ın kırsal bölgelerindeki gerilla savaşına yönelik operasyonlar her geçen gün artarken savaş çok kanlı çatışmalara sahne olmaya başlamıştı. Özellikle vurkaç taktiği uygulayan Vietnamlı gerillalar Amerikan askerlerine çok sayıda zayiat verdirmektelerdi. Buna rağmen savaşı kararlılıkla sürdüren Amerikan ordusu Nha Trang, Saigon ve Da Nang bölgesini Vietkonglulardan tamamen temizlemeyi başardılar. Buna karşılık bir yıl içinde yaklaşık iki bin yedi yüz Amerikan askeri hayatını kaybetti. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Kuzey Vietnam ve Vietkong güçleri Güney Vietnam'ın beş büyük şehrini almak için yaklaşık seksen beş bin askerle bir saldırı başlattı. Vietkong güçleri tarafından geleneksel olarak kullanılan gerilla taktiği bırakılmış, bu saldırıda düzenli ordu taarruzuna geçilmişti. Kuzey Vietnamlılar seksen beş bin askerinin yarısını bu saldırıda kaybetmesine rağmen Kontum, Pleiku, Dalat, Cu Chi, Lo Tan şehirlerini almayı başarmıştı. Bu saldırı sonunda Vietnam'daki Amerikan asker sayısı dört yüz seksen beş bine çıkartılırken ölü sayısı ise yirmi bini bulmuştu.
on altı Mart bin dokuz yüz altmış sekizde Güney Vietnam'ın My Lai köyünde Amerikan askerleri tarafından aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu beş yüz köylü Vietkong zannedilerek yanlışlıkla öldürüldü. Bu olay basında geniş yankı uyandırırken Amerikalılar artık yavaş yavaş savaşı sorgular hale gelmişti. Amerika'nın çeşitli eyaletlerinde milyonlarca insan Amerika'nın Vietnam'daki devam eden savaşını protesto etmek için sokaklara döküldü. Savaş karşıtı gösteriler Amerikan tarihinin bugüne kadarki en büyük halk protestolarından biri olarak kayıtlara geçti. Vietnam'ın diğer komşusu olan Kamboçya, savaşın başından beri tarafsız olduğunu ilan etmişti. Ancak Vietkongların Sihanoukville limanını ve Sihanouk yolunu kullanmasına izin vermişti. Bunu duyan Amerika Birleşik Devletleri, Mart bin dokuz yüz altmış dokuzda Kamboçya-Vietnam sınırındaki askeri yapılanmaları gizli bir operasyonla bombalamaya başladı. Amerika ile arasının bozulacağını anlayan Kamboçya hükümeti derhal Vietkongların Kamboçya'yı terk etmesini istedi. Ancak bin dokuz yüz yetmiş yılında General Lon Nol önderliğindeki ordu askeri darbe yaparak Kamboçya hükümetini devirdi. Bu tarihten sonra Kamboçya topraklarında ne kadar Vietnamlı sivil ya da asker varsa General Lon Nol'un emriyle yakalanarak öldürülmeye başlandı. Bu olaylar hem Kuzey Vietnam hem de Güney Vietnam tarafında sert tepkilere yol açtı. Kuzey Vietnam bir süre sonra Kamboçya'yı işgale başladı. Mayıs bin dokuz yüz yetmişte birçok Kuzey Vietnam kuvveti Kamboçya'ya girerek on gün içinde Kamboçya'nın beş eyaletini ele geçirdi. Amerika ordusu ise hem Vietkong üslerine saldırmak için hem de Kamboçya'yı işgalden kurtarmak için kara harekatı başlattı. Bir ya da iki hafta süren kanlı çatışmaların ardından kazanan Vietnam birlikleri oldu. Sınır bölgelerinin çoğu yeniden ele geçirilerek General Lon Nol'un kuvvetlerinin yarısı yok edildi. Amerikan ordusu bu tarihten sonra hem Kuzey Vietnam'ı hem Laos'u hem de Kamboçya'yı bombalamaya devam etti. Amerikan Başkanı Nixon, ülkesinde artan savaş karşıtı protestolar nedeniyle zor durumda kalmışken Laos'tan sonra Kamboçya'nın da bombalanmasıyla halk iyice protestolarını arttırdı. Bu baskılara daha fazla dayanamayan Nixon hükümeti, Vietnam'daki Amerikan askerlerini yavaş yavaş geri çekileceğini açıkladı. Bu, halk için sevindirici olsa da bin dokuz yüz yetmiş bir tarihine kadar tam elli bin Amerikan askeri hayatını kaybetmişti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Amerikan ve Kuzey Vietnamlı delegeler barış görüşmelerine başladılar. Ancak bu dönemde Kuzey Vietnam ordusu ve Vietkonglar Amerika'nın geri çekileceğini duyunca olan güçleriyle Güney Vietnam'a saldırmaya başlamış ve neredeyse Güney Vietnam'ın yarısını ele geçirmeyi başarmıştı. Amerikan heyetinin barış için saldırıların durmasını istemesine rağmen Vietkonglar durmayarak başkent Saigon'un seksen kilometre yakınına kadar geldiler. Bu duruma kızan Amerikan Başkanı Nixon, Saigon ve Haiphong'u bombalama kararı aldı. Ancak bu da Kuzey Vietnamlıları durdurmaya yetmedi.
Nihayet on beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Amerika Birleşik Devletleri tüm savaş faaliyetlerini askıya aldığını bildirdi. Ardından yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yetmiş üçte Amerika ve Kuzey Vietnam Paris Barış Antlaşması'nı imzaladılar. Bu anlaşmaya göre Amerika Birleşik Devletleri altmış gün içinde askerlerini geri çekmeyi taahhüt etmekteydi. Amerikan Başkanı Nixon bu anlaşmaya uyarak on beş Mart bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Amerikan askerlerini tamamen Vietnam'dan çekti. Ancak Kuzey ile Güney arasındaki savaş Amerika'nın çekilmesine rağmen devam etti. Nixon yirmi Mart bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Kuzey'in saldırılarına devam etmesi halinde Amerikan askerlerinin Vietnam'a geri dönebileceğini ima eden bir konuşma yaptı. Ancak bu konuşma halk tarafından hoş karşılanmadı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılına kadar devam eden çatışmalarda Kuzey Vietnam ordusu ve Vietkonglar kalan son bölgeleri de ele geçirdi. otuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte Kuzey Vietnam ordusu ve Vietkonglar Güney Vietnam'ın başkenti Saigon'a girerek tüm kilit noktaları ele geçirdiler ve saat sabah on bir otuzda Bağımsızlık Sarayı'na kadar dayandılar. Güney Vietnam askerlerinin direnişi bırakmasıyla Başkanlık Sarayı'na Vietkong bayrağı dikildi ve savaş resmen sona ermiş oldu. Milyonlarca insanın hayatını kaybetmesinden ve Vietnam topraklarının üçte birinin bombayla zehirlenmesinden sonra iki taraf da birleşerek Vietnam Sosyalist Cumhuriyeti'ni kurdu. Savaş boyunca Kuzey Vietnam tarafının toplam güçleri şu şekildeydi. Kuzey Vietnam sekiz yüz altmış bin, Çin üç yüz bin, Vietkong iki yüz bin, Kızıl Kmerler yedi yüz bin, Laos ayrılıkçı güçleri kırk sekiz bin, Sovyetler Birliği üç bin, Kuzey Kore iki yüz olurken Güney Vietnam'ı destekleyen güçler ise bir milyon dört yüz yirmi bin Güney Vietnam, beş yüz kırk beş bin Amerikan, iki yüz bin Kamboçya, yetmiş iki bin Laos hükümeti, elli bin Güney Kore, otuz iki bin Tayland, yedi bin Avustralya, üç bin Yeni Zelanda ve iki bin Filipin askeri destekledi. Her iki tarafın da kayıpları ise şöyleydi. yüz seksen bin Kuzey Vietnamlı sivil ölürken Vietkong ve Kuzey Vietnam askerlerinin toplam ölü sayısı bir milyon iki yüz bini buldu. Güneyde ise sivil kayıp sayısı dört yüz otuz bin olurken üç yüz elli bin Güney Vietnam askeri hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri ise ülkesinden tam on dokuz bin kilometre uzaklıktaki bir savaşta elli dokuz bin askerini kaybederken askerden dönüp intihar edenlerle birlikte yaklaşık altmış bir bin Amerikan askeri hayatını kaybetti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.